Merhaba arkadaşlar, fonksiyon kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci videoyu izlemediysen dön izle, çünkü orada aslında fonksiyonların bütün her şeyini verdim size. Tanım ve değer kümelerinin ne olduğunu bileceğiz. Hangileri fonksiyondur, hangileri fonksiyon değildir. Bundan sonraki videolarda da üst üste geleceğiz. Şimdi fonksiyon tanımı iki. Bu da çok çok önemli bir video. İkisini birleştiriyorum. Tamamı bizim için çok çok önemli. Çünkü bütün özellikleri bu iki videoda verdik aslında. Şimdi fonksiyon tanımı ikiye hiç beklemeden başlıyoruz arkadaşlar. Tanımları verdik. Peki fonksiyon tanımı iki nedir? Videomuzda arkadaşlar şunu anlatacağız. Fx için x eşittir k değeri bulmak çok çok önemli. Çünkü bütün değerleri burada buluyoruz. Şimdi verilen bir fonksiyonun herhangi bir değerini bulmak için fonksiyonun verilen tanım kümesi ve istenen tanım kümesini eşitleriz. Yani şu arkadaşlar, şu cümleyi hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Çok çok önemli. Bu sadece fonksiyonlarda değil. Sonra polinomları göreceğiz. Burada da kullanacaksınız. Bütün her ifadelerde, yani fonksiyonu anımsatan her ifadede bunu kullanıyoruz. Verilen eşittir istenen arkadaşlar. Sana soruda ne verilmiş? Ne isteniyor? Verilen istenen eşitliyorsun ve şu cümle çok çok önemli. Fonksiyonun verilen kısmında bulunan değişkeni yalnız bırakılır. Unutmayalım. Sadece verilen kısmındaki değişkeni yalnız bırakıyoruz. Yani şu arkadaşlar, fx eşittir iki x artı bir fonksiyon olsun. Fx fonksiyonunda verilen kimdir? Budur arkadaşlar. X. Verilen x'tir. Örneğin bana fx fonksiyonu verildi. iki x artı bir denildi. Tamam. iki x artı bir denildi. Bunu birçoğunuz biliyor bakın. Birçoğunuz biliyor. Fonksiyonlarla giriş yapan herkes bu işlemleri bilir. Ama burada şu önemli. Bu işlemi bu kurala göre öğrenin. Birazdan göreceksiniz neden önemli olduğunu. Şimdi fx ne dedim? iki x artı bir. Şimdi benden f beşi isterse, e hocam ne var ki x yerine beş yaz. Böyle öğrenme. Ne var ki demeyeceğiz. X yerine direkt beş yaz olayı değil. Bu cümleyi öğren. Sorularda, zor sorularda da kullanacak. Her yerde kullanacak. Yani şu. Verilen kim? X. İstenen kim? beş. E tamam, bunu yaptım hocam. Verilendeki x'i yalnız bırak. E zaten yalnız. O zaman x yerine beş koysam ben bu fonksiyonun değerini bulmuş olurum. beşi koyuyorum. Bütün x'lere iki kere beş, on, bir daha on bir. Bu. Şimdi gelelim. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu için fx eşittir x artı üç olduğuna göre f iki, f dört, f eksi üç, f sıfır değerlerini bulalım. Kolay. Birinci tip sorumuz bu. Verilen kim? X. İstenen kim? iki. O zaman x yerine iki koy. E zaten fonksiyonum benim tek tür. ikiyi koyuyorum. iki artı üçten beş. Tamam. Sonra dört isteniyor. Verilen kim? X. İstenen kim? dört. X yine yalnız bakın. X yerine dört koyuyorum. F dört diyorum arkadaşlar. iki kere dört şey direkt iki nereden çıktı? X yerine dört koydum. dört artı üçten cevap yedi. Verilen kim? X yazdım. İstenen kim? Eksi üç.
Yalnız mı? Yalnız. O zaman götürüyorum fonksiyonda x gördüğüm yere eksi üç koyuyorum. Eksi üç koyarsam eksi üç artı üçten cevap sıfır çıkar. Güzel. Son olarak da verilen x istenen sıfır. sıfır istiyor. X'im yine yalnız f sıfır. X yerine sıfır koydum. sıfır artı üç. üç. Hocam bunun özelliği nerede? Zaten bu bildiğimiz bir şey. Geliyor. Yavaş yavaş bekle. Geldim şuraya. Bu sefer birazcık değişiyor soru. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu fx artı iki eşittir x artı beş olduğuna göre f iki dört, eksi üç ve sıfır. Şimdi dikkat. Verilen kim? X artı iki. Yazdım. Verilen x artı iki. İstenen kim? iki. Peki verilen yalnız mı? Değil arkadaşlar. Bakın x'in yalnız kalması lazım. O yüzden x'i yalnız bırakıyorum. ikiyi karşıya atarsam iki eksi iki. Buradan da x'imiz ne oldu? sıfır. Yani ben fonksiyon içerisinde x'e sıfır yazarsam f ikiyi bulurum arkadaşlar. O yüzden hatta şöyle yapalım. f iki diyelim. Soru işareti. X yerine götürüyorum. iki yazıyorum. Ne sıfır yazıyorum. sıfır artı iki. sıfır artı beşten hop bakın f iki ne oldu? beş oldu. Şimdi tekrar bakalım. f dördü bulacağım. Bunu da kırmızı yazalım. Verilen kim? Fonksiyonda verilen x artı iki. İstenen kim? Buranın dört olmasını istiyorum. Peki ikiyi karşıya atarsam neydi amacımız? Verileni yalnız bırak. Ama verilendeki x yalnız bırak. X artı iki dört iken x nedir arkadaşlar? dört eksi ikiden x'imiz ikidir. Fonksiyonda x gördüğüm yere iki yazıyorum. O halde yazıyorum. iki artı iki dört. iki artı beş. Buradan da ne geldi arkadaşlar? f dört eşittir yedi geldi. Bakın çıktı. Devam ediyorum. Ne lazım? Eksi üç lazım. Verilen yeşille yazalım bunu. X artı iki. İstenen eksi üç. Verilendeki x'i yalnız bırak. Yani x artı iki. Hemen devam ediyorum. Yeşille yazıyordum. Evet. X eşittir eksi üç eksi iki. X eşittir eksi beş. Ben ana fonksiyonda verilen fonksiyonda x yerine eksi beş yazarsam eksi beş artı beşten f eksi beş ne çıkar arkadaşlar? F eksi beş artı iki ne oldu? Çıkartalım bunu. Eksi üç oldu. Eksi üç eşittir sıfır oldu. Bakın verileni bulmuş oldum. Son olarak da arkadaşlar neyi arıyorum? F sıfır arıyorum. Yani verilen x artı iki. İstenen ne? sıfır. X artı ikiyi sıfır eşitliyorum. X de buradan hop karşıya attım eksi iki. Fonksiyonu götürüp x yerine eksi iki yazarsam eksi iki artı iki. X yerine eksi iki yazdım. Eksi iki artı beş. Buradan da f eksi iki artı iki f sıfır olur. Bu da karşıya ne diye geçer? üç. O zaman f sıfır eşittir üç. Geldik üçüncü tip soruya. Önemli. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu fx eşittir x artı beş olduğuna göre fx artı üç fonksiyonu bulalım. Bak verilen ve istenen. Verilendeki x yalnız bırak. Fonksiyonlarda, polinomlarda, değer bulmalarda hep bunu kullanacaksınız. O yüzden önce yazıyorum. Verilen kim? Fx.
Fx'teki kim arkadaşlar verilen? X. İstenen kim? Bana neyi soruyor? Diyor ki f x artı üçü bul bana diyor. E istenen o zaman ne oldu? X artı üç oldu. Devam ediyorum. Eşittir diyorum x artı üç. Şimdi buraya dikkatli. Birçok öğrencimiz burada x'i bulmaya çalışıyor. Ya x'i bulma. Verilendeki x'i yalnız bırak. Verilendeki x hangisi? Şu değil mi? Evet. E bunu yalnız bırak. E zaten yalnız hocam. E o zaman x gördüğüm yere x artı üç yazacağım. Ve götürüyorum fonksiyonumu yazıyorum. Bakın x gördüğüm yere x artı üç yazıyorum. Verilende. Burası x. Bakın. X artı beş. Şimdi bir silerek yapacağım. X'leri sil diyor bana. Sildim. Onların yerine x artı üç yaz diyor. E yazayım o zaman. X artı üç. Buraya da x artı üç yazdım. Bakın ne oldu böylelikle? F x artı üç eşittir x artı üç beş daha x artı sekiz oldu. Verilen fx istenen fx artı üç. Verilendeki x'i yalnız bıraktım. X gördüğüm yere yazdım ve fx artı üçü elde ettim. Zaten aradığımda benim burada arkadaşlar. Şimdi tip dört biraz daha önemli bir soru. Hatta bu da değil, bundan sonraki önemli soru. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonunda fx eşittir x artı beş olduğuna göre iki x artı dört fonksiyonunda olur. Şimdi verilen kim? X. İstenen kim? iki x artı dört. iki x artı dört. Verilendeki x'i yalnız bırak diyor da zaten x yalnız. O yüzden fonksiyonu götürüyorum. X gördüğüm yere iki x artı dört yazıyorum. Hemen f x var. Artık x yazmıyorum. iki x artı dört yazıyorum. Kapattım. Verilen fonksiyon şu arkadaşlar. Bunun içerisinde yazıyorum. X gördüğüm yere iki x artı dört yazıyorum. Bakın burada da bir x'im var. iki x artı dört artı beş. Devam ediyorum. F iki x artı dört niye eşit oldu? iki x artı dokuz eşit oldu. Ve zaten aradığımda f iki x artı dörttü. Geldik beşinci soruya. Önemli bir soru tarzı. F R'den R'ye. Verilen x kare artı üç x eşittir beş x kare artı on beş x artı sekiz olduğuna göre f iki nedir diyor. Şimdi bana f x kare artı üç x'i vermiş, f iki istiyor. Şimdi soruyorum size, verilen kim? X kare artı üç x. İstenen kim? iki. Ben verilendeki x yalnız bırakacağım ama burada hocam x kare var. Nasıl yalnız bırakacağım? Düşünüyorum. X'i yalnız bırakmam lazım. İşte x'i karşıya atsak olmaz, x burada kalmalı. X parantezini alsak hocam, x parantezini alsam bile ne gelir? Bakın x parantezinde x artı üç olur. Sonuçta bunu yalnız bırakamam. Burada da bir x var. Yine yalnız bırakamıyorum. Peki ne yapacağız? Şimdi pür dikkat arkadaşlar. Bizim fonksiyonun tanım kümesi neresi? Değişkenimiz burası. Tanım kümesi. Bu tarafta değer kümesi. Şimdi bakın tanımla değere bir bakın bakalım. Bir bağlantı var mı arasında? Birinde x kare artı üç x var. Birinde beş x kare artı on beş x artı sekiz var. Görebildiniz mi? Şimdi dikkat. Şunu bir daha yazalım şöyle. Şimdi daha net göreceksiniz. X kare artı üç x var. Tamam.
Karşıda ne var? beş tane x kare artı on beş var. Bakın ikisinin beşin katı. Ben ikisinin beşin katıysa şunun beşin katını alsam. Burası x kare. Burası da üç x. Kapattım. Yanında da artı sekiz var. Şimdi bakın şunun içerisindeki değer kim? X kare artı üç x. E burada var mı x kare artı üç x? Var. O zaman ben sevgili arkadaşlar x kare artı üç x'e kocaman bir yıldız yapsam, bir çiçek yapsam, bir a desem, e sonuçta burası da oraya bağlı olur şuradaki değerde. O halde diyorum ki ben şunun tamamını hop a desem, e burası da a olur mu? Olur. O halde ne oldu soru bakın. F a eşittir beş tane a artı sekiz oldu. E, tanım kümesi a, burada da a değişkeni var. Bunu ben fonksiyon olarak görebilirim. Benden ne istiyor arkadaşlar? F iki istiyor. Yani verilen x istenen iki. Verilendeki x'i yalnız bırak. Yani a'yı yalnız bırakacağım. E, a iki. O zaman ben bütün a gördüğüm yere iki yazarsam buradan f iki ne olur? F iki beş kere iki on artı sekiz on sekiz olmuş oldu. Cevabımız on sekiz. Şıklarda yok mu? Hmm, neden yok acaba? Hemen bakıyorum. beş A. Yok. beş A artı. Şıklarda hata var arkadaşlar. Şurayı on sekize yapalım. on sekiz olması lazım. E şıkkı on sekiz diyelim. P D F'sinde on sekiz. Hemen bakıyorum. beş. Buraya ne dedim? A dedim. F A nedir? E, beş A artı kaçtır arkadaşlar? sekizdir. O zaman beş artı sekiz. A yerine iki koyduğumda beş kere iki on artı sekiz on sekiz. Hocam ben x kare artı üç eksi ikiye eşitlesem oradaki x'i yalnız bırakabilseydim olur muydu? Olurdu. Ama oradaki x'i yalnız bırakamıyoruz arkadaşlar. Ana kuralım şu. Fonksiyonda verilen istenen eşit, verilendeki x'i yalnız bırak. Eğer çeviremediğim bir fonksiyon varsa bunlar birbirine çünkü bağlantı vardır. Aralarında muhakkak bir benzerlik vardır. İsterseniz şuraya bir tane daha şöyle bir örnek vereyim. Mesela bana verdi. Dedi ki x kare artı dört eşittir dedi. dört x kare eksi beş. Buradaki fonksiyonu. Bakın fx. Benden ne tuttu? F x fonksiyonunu sordu. X fonksiyonu nedir? Şimdi buraya baktığım zaman verilen kim? X kare artı dört. İstenen kim? X. E şimdi verilendeki x'i yalnız bırakacağım ama köklü sayılarla uğraşacağım. Aralarında bir bağlantı görüyor musunuz? Evet. Bakın neyi görüyorum ben? Hemen yazıyorum. Fx kare artı dört. Yazdım. X kare artı dört. Sevgili arkadaşlar burası dört x kare ya. Ben burayı dört parantezine alsam. Buraya x kare desem. dört tane x kare desem. E, tamam. Artı yanında ne var? Eksi beş var. Şu x kareyi ben kendi kafama göre bir harf belirlesem. İşte bir şekil çizsem. Şekil de çizseniz olur. Harf de belirleseniz olur. Ben bu x kareye tutup desem ki ya bunun adı x karenin tamamının adı a olsun. E burası da a olur mu? Olur. O zaman bakın fonksiyonum ne oldu benim? F A artı dört eşittir dört a eksi beş olur. Yani hocam biz fonksiyonları tanım ve değiş, değerdeki değişkenleri istediğimiz gibi değiştirebilir miyiz? Evet, değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama aynı anda değiştirmek zorundasınız. İşte efendime söyleyeyim, burada x kare artı üç x var. Burada x küp var. O olmaz. İkisinde de x kare artı üç x'in katları olursa değiştirebilirsiniz. Böylelikle ben fx değerini bulabilirim çok rahatlıkla. Bu sefer a'ya ne diyorum? A'da ne olsun arkadaşlar? X olsun. Bakın x artı dört. Burası da dört x eksi beş olur. Verilen kim? X artı dört. İstenen kim? X. O zaman verilendeki x'i yalnız bırak. Bunu yalnız bırakıyorum. Karşıya x eksi dört yazıyorum. Fonksiyon içerisine ben x eksi dört yazarsam x eksi dört artı dörtten karşısında bakın dört x artı dörtten. Bakın bunlar da gitti. Fx'i bulmuş oldum. Bununla ilgili sorular çözeceğiz. Ama demek istediğim anlaşıldı mı arkadaşlar? Fonksiyon içerisinde siz istediğiniz gibi değiştirirsiniz. Aynı anda değiştirirsiniz. Hemen bir bakalım yeni bir soru tarzımız. Burada da bakın dikkat edin. Benden ne istiyor? Fx artı iki bölü x eksi bir, iki x eksi dört bölü x artı iki. Fonk artı üç. Fonksiyon verilmiş. Hocam bu ne böyle bir sürü fonksiyon var. Bir de fx'i istiyor. Benim bir kuralım vardı. Neydi? Verileni istenen eşitle verilendeki x'i yalnız bırak. Şimdi verilen kim? X artı iki, x eksi bir. İstenen kim? X. E şimdi verilendeki x'leri yalnız bırakacağım. Bu x'i yalnız bırakacağım tek başına. Hocam bu iş çok uzadı. Zor. İşte burada neyi göreceksin? Hemen diyeceksin ki ya bunu bırakmak zor ya. Tanım ve değer kümesinde bir ortak bir şey görmeye çalışacağım. Bir bakalım var mı bir şeyler ortak. Şimdi tanımda ne var? X artı iki bölü x eksi bir var. Tamam. Değere bakalım. iki x eksi iki. Sanki bu bana bir şeyi hatırlatıyor. Aa, ben burayı iki parantezine alabilirim. X eksi bir oldu. Aşağısı da x artı iki. Bakın görebildiniz mi? X artı iki bölü x eksi bir. Burada da x eksi bir bölü x artı iki var. Sonunda da artı üç var. Şimdi sevgili arkadaşlar ben x artı iki bölü x eksi bire tutup a desem, buna a dediğim için bunu ters çevirdiğimde ne olur arkadaşlar? X eksi bir bölü x artı iki. Bu da bir bölü a olur. Görebildik mi? O halde ben bunun içerisine a diyorum bakın. Şunun içerisine a diyorum. Ne oldu burası? A oldu. A eşittir. Burası ne olur arkadaşlar? iki. X eksi bir bölü x artı iki. Hop ters çevirdim. bir bölü a oldu. Artı üç. Buradan ne geldi? F A, F A eşittir. iki bölü a, iki bölü a artı üç. Paydasında bunun bir var. E burayı ben a ile çarparsam devam ediyorum. Ne oldu? iki bölü a artı üç bölü a.
Yani üç A bölü A. Böylelikle bakın F A ne oldu? F A paydalar artık ortak. iki artı üç A bölü A oldu. Ama hocam bizden x istiyor ki A istemiyor. Basit. Hemen alırım elime bir silgi. Hop. X, A isterim. X yazarım. Hop. Geldim. Nereye geldim? Silgiyi alacak. Sildim. Ne yazdım? X yazdım. Tekrar siliyorum. Ne yazdım? X yazdım. Olur mu? E olur. Çünkü tanım ve değerdeki aynı anda değiştirebilirsin. Bunu öğren işte bu fonksiyonlar konusunda. Fonksiyonun tanımını öğren. Fonksiyonun değerini öğren. Birçok tanımı vardı. beş tane tanım yaptık. Ve biz tanımları istediğimiz aynı anda değiştirebiliriz. Çiçek fonksiyonu derim, araba fonksiyonu derim. Her şeyi kullanabilirim arkadaşlar. Ya siz hiç hayatınızda mesela ne bileyim e, yıldız fonksiyonu duydunuz mu? Yıldız yazarım. üç tane yıldız artı beş. Aslında bu ne demek? F beş yani f yıldız fx artı üç x artı beş demek arkadaşlar. F beş mi soruyor? O zaman x yerine beş yaz. Yıldız yerine beş yaz. Aynı mantıktır arkadaşlar. Lütfen öğrenirken böyle öğrenin. Ezber yapmayın şu işi. Hemen geliyorum yedinci soru. Oo, birazcık kırmızı zor. Bakalım R'den R'ye fx y fx artı fy f iki beş olduğuna göre f on altı kaçtır diyor. Şimdi düşünüyorum. Ben neyi biliyorum? Sadece ikiyi biliyorum. Ha, şöyle desem fx çarpı y fx artı fy ya. Şimdi yazıyorum. Şöyle bakıyorum. Diyorum ki x çarpı y aslında fx artı fy anlamına geliyormuş. Böyle tanımlanmış. Fonksiyon böyle tanımlamış. Şimdi ben ikiyi biliyorum. Ya x'e iki versem, ben y'ye de iki versem. Sonuçta x ve y farklı sayılar diye bir kural yok. Farklı demiyor sana. X'e iki verdim, y'ye iki verdim. Bakın burası ne olur? X'e iki ve y'ye iki verirsem iki çarpı iki. Burası ne oldu? F iki artı F iki oldu. Hmm. iki çarpı iki ne yaptı arkadaşlar? F dört yaptı. Peki ben F ikiyi biliyor muyum? F ikiyi beş biliyorum. O zaman burası beş artı beş oldu. Yani F dört, F dört on oldu. Ha, F dördü buldum. Bana on altı lazım ama. Sonra diyorum ki bu sefer x yerine dört veriyorum. Y yerine de dört vereyim. O zaman burası ne oldu? F dört çarpı dört oldu. Bu da F dört artı F dört oldu. Peki sevgili arkadaşlar, F dört çarpı dört ne yapar? F on altı yapar. Peki F dört neydi? on. O zaman burada on artı ondan hop F on altının değerini bulmuş oldum. F on altı nedir? yirmidir. Görebildik mi? F on altı istiyor. Fonksiyonda değişik bir soru tarzı. Gelelim fonksiyonlarda merdiven soruları arkadaşlar. Şimdi merdiven soruları, merdiven mantığı nedir? Alt basamaktan başlayıp hop üste çıkarsın ya da üstten başlayıp aşağı inersin. Yani iniş ya da çıkış. Şimdi bana bir fonksiyon verilmiş. Fx artı bir eşittir fx artı x. F iki üç olduğuna göre f yirmi bir kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın fx artı bir tamam eşittir fx Artı x dedik. Güzel. Şimdi fx artı bir, ikiyi biliyorum. iki, üç. Ben x yerine iki verirsem ne olur? Buraya x'e iki verdiğimde, şimdi hocam bu x'e mi iki vereceğiz, bu x'e mi iki vereceğiz? Zaten x'e iki vermek her taraftaki x'e iki kullanıyorsun. Burası ne oldu? F üç oldu. Burası ne olur? F iki, x'e iki verdim, artı iki. Bakın f ikiyi biliyorum artık. F iki üç. Hop buradan f üçü buldum. E, f üçü biliyorsam artık x yerine bu sefer üç veririm. Burası ne oldu bakın? F dört, F üç artı üç. Sonra x yerine dört veririm. Merdiven mantığını anladın mı? Bakın yukarıya çıkıyorum yavaş yavaş. F üç, dört verdim. Burası beş oldu. Burası F dört artı dört oldu. Ritmi gördünüz mü arkadaşlar? Bakın ikiyi biliyorum, üçü buldum. üçü bulduğum için dördü buldum. dördü bulduğum için beşi buldum. Yavaş yavaş yukarı çıkıyorum. En sonunda x'e yirmi versem f ne oldu burası? yirmi bir eşittir f yirmi artı yirmi oldu. E şimdi bundan sonra hocam ben tek tek yirmi tane mi bulacağım? Yani ikiyi koy yerine üçü bul, üçü koy yerine dördü bul, dördü koy yerine beşi bul. Ritmi gördük arkadaşlar. Sıralı gidiyor. Ben burada dikkat önemli. Bunları taraf tarafa toplasam. Bakın taraf tarafa toplasam. Eşitlik burada. Eşitliğin solunda nereden başlıyor? F üç. Sonra F dört. Sonra F beş. Sonra F altı, F yedi, F sekiz. Ta ki nereye kadar gidiyor? Şu F beş düzgün yazalım. Nereye kadar geliyor arkadaşlar? F dört, F beş, F yirmi bire kadar geliyor. Karşıya bakalım neler var. Bakın F iki var. F üç var. F dört var. Nereye kadar gelecek? Bu da F yirmiye kadar. Arkadaşlar bakın. Burada F üç var. Burada da F üç var. dört var. dört var. beş var. beş var. Bunları ben sildiğimde yirmiye kadar silinir. O zaman burada ne kalır? Sadece ve sadece F yirmi bir kalır. Karşıda ne kalır arkadaşlar topladığım zaman? Sadece F iki kalır. Peki onun dışında F'leri aldık ama hocam şunları ne yaptık? Burada da dikkat ederseniz iki, üç, dört nokta nokta yirmiye kadar. O zaman artı iki, üç, dört kaça kadar? yirmiye kadar. O halde arkadaşlar F ikinin değeri kaçtı? üçtü. Şimdi o zaman F yirmi bir neye eşit oldu? Dikkat edin. yirmi bir. F iki yani üç artı iki, üç, dört kaça kadar? yirmiye kadar. Şimdi sevgili arkadaşlar ikiden başlayıp yirmiye kadar olan sayılar. birden başlayıp yirmiye kadar olan sayılar neydi? bir artı iki artı üç. Artı sayılarda bunu görmüştük. Neydi?
birden yirmiye kadar kaç tane sayı var? yirmi tane sayı var. Ortadaki sayı neydi? yirmi artı birin tam ortası. Yani yirmi bir bölü iki. Buradan da sadeleştirdiğim zaman burası on olur. Hop iki yüz on olur. Bakın iki yüz on. E, birden yirmiye kadar iki yüz on sa birden değil ikiden yirmiye kadar ne olur? O zaman iki artı üç artı nokta nokta yirmiye kadar olan sayıların toplamı da bir çıkartıyorsunuz. iki yüz dokuz oldu. E burası iki yüz dokuz. üç de burada var. Böylelikle F üç ne oldu? F yirmi bir. E, F ikim benim üçtü. O zaman üç artı iki yüz dokuz. Bu da ne yaptı? iki yüz on iki yaptı. Şimdi şöyle bir özetleyecek olursak arkadaşlar. Merdiven sorularında sıralı yazdım. Bakın F üç, F üç, F üçü götürdü. F dört, F dördü götürdü. F beş, F beşi götürdü. Böyle sildiğimde F yirmi, yirmiyi götürdü. Sol tarafta sadece F yirmi bir var. Sağ tarafta F iki artı ikiden yirmiye kadar. ikiden yirmiye kadar olan sayıların toplamı nedir? birden yirmiye kadar olan sayılar yirmi çarpı yirmi bir bölü ikiden iki yüz ondur. bir eklemezsen iki yüz dokuzdur. O zaman F iki kaçtı? üç. üç artı iki yüz dokuz, iki yüz on iki olur arkadaşlar. Geldik diğer bir soruya. Birbiri cinsinden yazma soruları, fonksiyonları. Şimdi arkadaşlar fx verilmiş mi bana? Verilmiş. üç x artı altı. Olduğuna göre fx artı iki fonksiyonu fx cinsinden değerindedir. Şimdi benim elimde ne var? Birbiri cinsinden bir şey yazmak için ne lazım? Aynıları lazım. Yani ikisinin de ortak bir şey lazım. Şimdi fx nedir? Hemen bakıyorum. Fx. Fx'im üç x artı altı. Peki ben fx artı ikiyi bulabilir miyim? Öğrenmiştik. Ne demiştik? Verilen x, istenen x artı iki. Verilendeki x'i yalnız bırak. Zaten yalnız. O zaman ben fx fonksiyonunda x gördüğüm yere x artı iki yazarsam yazdım. X gördüğüm yere x artı iki yazıyorum. O zaman üç tane x artı iki artı altı. Böylelikle fx artı iki fonksiyonu nedir dediğimde arkadaşlar üç x artı altı, altı da burada artı on iki. Aa, buldum. O zaman fx artı iki fonksiyonunda üç x artı on iki. Şimdi şu iki fonksiyona bakın. Fx artı ikinin fx cinsinden istiyorum. Yani bana diyor ki soruda bakın. Fx artı iki fonksiyonunu yaz bana ama fx'li yaz. Bakıyorum bunların her ikisinde ortaklar, bağlantılar var mı? Bakın direkt şunu görmem lazım. Hocam ikisinde de üç x var. Yani ben şuradaki üç x'in fx cinsinden ne olduğunu bilirsem aslında soruyu yazmış olurum. O halde diyorum ki şuradaki üç x'i çeksem, buradaki üç x'i. üç x nedir? Fx eksi altıdır arkadaşlar üç x. O zaman şu üç x'i götürüp şurada yerine yazarsam bakın fx artı iki, üç x yerine fx eksi altı koydum. Yanında on iki var. O zaman fx artı iki neye eşit oldu? Dikkat edin. Fx artı iki, fx E artı eksi altı artı on iki artı altı eşit oldu. Hocam neden fx'te üç x yerine fx'e çevirdiğinizde neden şuradakini çevirmediniz? Çünkü bana fx artı ikili cinsinden istemiyor. Fx cinsinden istiyor. Kimin cinsinden istiyorsa ona çevireceğim. Şimdi sen düşün kendini. Bakkala gittin, beş liralık bir ürün aldın. Ne yapıyorsun aslında? Diyorsun ki alacağım ürün eşittir beş lira. Bakkal amcadan ürün alıyorsun, yerine beş lira koyuyorsun. Yer değiştiriyorsunuz. E bu her ikisinde ortak olan kim? Bakın üç x'ler. O zaman ben üç x'i burada f cinsinden yazarsam diğer tarafta da f cinsinden yazarım. Bir tane daha bununla ilgili bir soru çözelim. Birazcık daha zor gibi böyle. Bakalım fx eşittir iki üzeri x artı iki olduğuna göre fx artı üç fonksiyonunun fx cinsinden değeri. Yani benim elimde fx var. Tamam, yazdım bunu. Fx fonksiyonum ne? iki üzeri x artı iki. Bana ne lazım? Fx artı üç fonksiyonu lazım. O zaman fx artı üç fonksiyonu önce bir bulalım. E verilen arkadaşlar, verilen kim? X. İstenen kim? X artı üç. Verilendeki x'i yalnız bırak, zaten yalnız. O zaman ben fx fonksiyonunda x gördüğüm yere x artı üç yazarsam, bakın bunun içerisine x gördüğüm yere x artı üç yazdım. Eşittir. iki tane x gördüğüm yere x artı üç yazdım. Şuradaki x'in yerine. Yanında da artı iki var. O zaman ne oldu? iki üzeri x artı beş oldu. O zaman fx'im bu. Fx artı üçüm ne? Ona bakalım. X artı üçü. E bu da arkadaşlar iki üzeri, hemen şöyle alalım. iki üzeri x artı beş değil mi? Şimdi bu iki fonksiyonda fx artı üçü fx cinsinden bulacağım. Önce bir ortakları bulayım. Şimdi biz fx'i şöyle yazsak olur mu? Fx. Üslü sayı ya sonuçta iki üzeri x çarpı ikinin karesi. Bu da ne yapar? iki üzeri x çarpı ikinin karesi dört yapar. Evet, yazabilirim. Peki fx artı üçü de böyle yazalım. Fx artı üç. iki üzeri x çarpı iki üzeri beş. iki üzeri beş nedir arkadaşlar? E, on altı otuz iki. O zaman iki üzeri x çarpı otuz iki. Şimdi bakın her ikisinde ortak olan kimler? iki x'ler. O zaman ben şuradaki iki x'i fx cinsinden yazarsam buraya koyduğum zaman bu da fx cinsinden olur. O halde hemen şuradan başlıyorum. Diyorum ki iki üzeri x yalnız bırakacağım. E dördü karşıya attım. Ne oldu arkadaşlar? Fx bölü dört oldu. O zaman benim fonksiyonumda x artı üç fonksiyonumda var mı elimde iki x var. iki x gördüğüm şu yere neyi yazacağım? Fx bölü dördü yazacağım. Fx bölü dört çarpı otuz iki. Devam ediyorum. Fx artı üç eşittir. dört ile bakın dört ile otuz ikiyi sadeleştirirsem sekiz. sekiz kere dört otuz iki. O zaman ne oldu? Fx çarpı sekiz oldu. Böylelikle bakın fx artı üç neye eşit oldu? sekiz tane fx eşit oldu.
Peki arkadaşlar fx artı üçün fx cinsinden değerini yazdım mı? Yazdım. İşte biz de buna birbiri cinsinden değer yazma diyoruz arkadaşlar. Fonksiyonlar tanımını tamamıyla tamamladık arkadaşlar. İlk videomuzda tanım ve değer kümelerinden bahsetmiştik. İkinci videomuzda ise fx'in verilen ve istenen cinslerine çevirmeyi, e, merdiven soruları ve son olarak da birbiri cinsinden yazma soruları. Ve şunu unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Verilen istenene eşitle, verilendeki x'i yalnız bırak ki istediğin her değeri bulabilirsin. Son olarak aslında şunu vermek istiyorum size. Şöyle vereyim şuraya. Hani verilen istenen dedik ya, şöyle bir örnek kafama takıldı videonun başından beri. Mesela bana şöyle bir şey verilseydi. iki x eksi bir eşittir x artı iki fonksiyonu olsun. Benden şu istense arkadaşlar. X artı üç nedir? Şimdi verilen kim? iki x eksi bir. İstenen kim? X artı üç. Kimi yalnız bırakacağım? Verilendeki x'i. Yani şunu yalnız bırakacağım. Eksi biri karşıya atarım o zaman. Atıyorum karşıya. iki x karşıya attım. X artı dört. Her taraf hala yalnız değil. ikiye bölüyorum. Böylelikle x nedir arkadaşlar? X artı dört bölü ikidir. O zaman biz ana fonksiyonumuzda yani iki x eksi birde iki. X gördüğüm yere x artı dört yazıyorum. Bakın x artı dört bölü iki eksi bir eşittir. X gördüğüm yere x artı dört bölü iki artı iki yazdım. Bakın şu iki bu ikiyi götürdü. Artı dört eksi bir ne oldu? Bakın artı dört eksi bir f x artı üç oldu. İstenen zaten buydu. Burada da iki ile e, payda eşitlersem şunun altında bir var. iki ile iki dört, dört daha altı. X artı altı bölü iki oldu. Bakın verilen bu, isteneni bu. Bu şekilde bulunuyoruz. Verilen istenen eşitliyoruz ve verilendeki x'i yalnız bırakıyoruz. Sonra ana fonksiyonu da yerine yazıyoruz. Evet arkadaşlar, fonksiyonların devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın.